Burada bizden suyun yüksekliğinin grafiği isteniyor. Yani su yukarıya doğru hangi hızla çıkacak? Onun grafiğini çizeceğiz. Şimdi su ilk akmaya başladığında şuradaki taban, yani burada her seferinde bir üçgen oluşuyor. Her seferinde bir üçgen oluşuyor. Ve taban her seferinde daha fazla oluyor. Tabanın fazla olması demek buradaki hacmin de daha fazlası olması demek. Yani ilk oluşan üçgeni şurası olarak düşünelim. Burayı doldurmak için gereken zaman oldukça küçük olur ve taban arttıkça hacim büyüyeceği için daha fazla zamana ihtiyacımız olacak. Yani diğer bir deyişle artan bir fonksiyon grafiği, evet, C noktasına gelinceye kadar taban büyüyor. Taban büyüdükçe grafik yavaşlıyor. Yani yavaşlayarak artan bir grafik çizecek. Şöyle bir grafik olduğunu düşünelim. Nereye kadar? C noktasına gelinceye kadar geliyor. Şöyle bir grafik çiziliyor. C noktasına geldi. Sonra ne olacak? Akan suyla birlikte O noktasına gelinceye kadar ne oluyor? Sabit bir şekilde artıyor. Sabit bir şekilde artıyor. Yani şöyle doğrusal olarak artan bir grafik olduğunu düşünebiliriz. Peki O noktasına geldi. Sonra ne olacak? Artık burası doldu ve e, hacim artık daha fazla artmayacak. Niye? Su artık akacak ve buradaki hacim sabit kalacak. Eğer devamı da istenirse, O noktasına kadar isteniyorsa grafik bu kadar. Ama devamı isteniyorsa artık buradan gerisi sabit olarak devam edecektir. Grafiğimiz bu şekilde.